Hoş geldiniz. Bugün sizleri tarih ve doğanın iç içe geçtiği büyüleyici güzelliğiyle Çanakkale Hamidiye tabyalarına götürüyoruz.
Hamidiye Tabyası Sultan II. Abdülhamit döneminde 1892 yılında inşa edildi ve bu tabya savaş için çok stratejik bir tabyaydı.
19. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı İmparatorluğu büyük güçler arasında denge politikası izlerken aynı zamanda topraklarını koruma ve savunma stratejilerini de güçlendirmek zorundaydı. Bu dönemde boğazların güvenliği son derece önemliydi. Çünkü İstanbul'un güvenliği boğazların kontrolüne bağlıydı. Sultan II. Abdülhamit boğazların stratejik önemini çok iyi biliyordu. Bu nedenle Çanakkale Boğazı'nın savunmasını güçlendirmek için bir dizi önlem aldı. İşte bu önlemlerden biri de Çanakkale Hamidiye Tabyası'ydı. Hamidiye Tabyası adını Sultan II. Abdülhamit'ten almıştır ve 1892 yılında inşa edilmeye başlanmıştır. Tabya Boğaz'ın en dar noktasına yakın bir konumda stratejik bir mevkiye yerleştirilmiştir. Bu sayede Boğaz'dan geçen gemilerin kontrolü ve gerektiğinde durdurulması mümkün oluyordu. Sultan II. Abdülhamit tabyanın inşasında en son teknoloji ve mühendislik tekniklerinin kullanılmasını emretmiştir. Bu doğrultuda dönemin en modern topları ve savunma sistemleriyle donatılmıştır. Ayrıca tabyanın yapımında kullanılan malzemelerin kalitesine de büyük önem verilmiştir. Dayanıklı taşlar ve kalın duvarlar tabyanın uzun ömürlü olmasını sağlamıştır. Hamidiye Tabyası sadece askeri açıdan değil, aynı zamanda mimari açıdan da dikkat çekicidir. Tabya Osmanlı'nın mühendislik ve mimari alanındaki başarısının bir göstergesi olarak kabul edilir. Yapının inşasında dönemin en yetenekli mühendisleri ve ustaları görev almıştır. Tabya Çanakkale Savaşı sırasında da önemli bir rol oynamıştır. Özellikle 18 Mart 1915'te Müttefik donanmasının boğazı geçme girişimlerine karşı yapılan savunmada Hamidiye Tabyası'ndan açılan ateş düşman gemilerinin geri çekilmesine neden olmuştur. Bu olay Tabya'nın stratejik önemini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Sonuç olarak Çanakkale Hamidiye Tabyası Sultan II. Abdülhamit'in ileri görüşlülüğü ve Osmanlı İmparatorluğu'nun savunma stratejilerinin bir ürünü olarak hem tarihsel hem de mimari açıdan büyük bir değere sahiptir. Günümüzde de bu tabya Çanakkale Boğazı'nın ve Osmanlı savunma tarihinin simgelerinden biri olarak ziyaretçilerini ağırlamaktadır.
Çanakkale Savaşları sırasında kritik bir savunma noktası olan Hamidiye Tabyaları bugün savaş sırasında kullanılan silah ve malzemelerin sergilendiği bir müze olarak kullanılmaktadır.
Hamidiye Tabyası Parkı yıl boyunca çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Özellikle Çanakkale Zaferi'ni anma törenlerinde düzenlenen eğitim programları büyük bir ilgi görüyor.
Merhabalar. Bugün Çanakkale Hamidiye Tabyası Parkı'nı gezdik. Çanakkale Hamidiye Tabyası Parkı doğal ve tarihi güzellikleriyle ziyaretçilerine güzel anlar yaşatıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.